Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hanelerinize bet bereket versin. Şu mübarek 3 ayların yüzü hürmetine hastalarına şifa, dertlerine devalar versin inşallah. Soft alın ilmekle bunu da sanırım BİM'den almıştım. Bu model anlatacağım hanımlar. Çok güzel bir model anlatacağım. Kolay da bir model. Zor gibi gelinir modeli görünüş ama çok kolay bir model. İki yönü de işleyen bir model bu sefer hanımlar. Şöyle 6 ilmeklerle oluşan bir model. Kenar ilmeği için 1, 2, 3, 4, hemen bakıyorum. Küçük bir şey çıkarttım kenarına. 4, 5 ilmek atıyorum kenar için. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 6 giden bir model. 6 artı 6. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. 6 6 ayarlıyorum. Ondan sonra modelimizin kurulumuna sonra geçeceğiz. Şimdi kenar için 5 tane attım. 2 de tekrar kenar atıyorum. Model kurunca anlayacaksınız zaten. Şimdi ben 2 sıra haroşa yapıyorum. Haroşa üzerine kuracağım modelimi. İki taraftan da düz yapacağım. Tamamı düz. 4 numara şiş kullandım. Biraz kalın numara şiş kullanmak bu modelde daha güzel alınlar. Yeleklere, süveterlere. Ben bu modeli yeleğe çok güzel bir şey yaptım, yakıştırdım. Şimdi sıra başına kadar geliyorum. Sıra başında da düz olarak devam edeceğiz. Sıra başına geldim. Şöyle kenar ilmeğimi alıyorum. Düz olarak bir iki sıra haroşa yapmış oluyorum. Ön yüzünde modelimizi başlatacağız. Hem ön yüzünden giden hem arka yüzünden giden bir model.
Şimdi ön yüzüne geldim. Şimdi haroşalarımı örüp geldim. Şurada bir tane ters yapıyorum kenarda. Bir de kenar ilmeğimiz var. Şimdi ben bunu sola doğru kesiyorum. Bakın. Kestiğimi saymıyorum. 1 2 3 4. 4 ilmek olacak. Başına doladım. 1 2 ilmek düz. Başına doladım. 1 2 3 ilmek düz. Şimdi şöyle ilmeklerimizi çevirerek sağ yana doğru kestim. Kenar ilmeğimiz öyle kesiliyor. Şimdi sol yöne doğru kesiyorum. 1 2 3. Başına doladım. 2 ilmeğimi örüyorum. Başına doladım. 1 2 3 ilmeğimi örüyorum. Bu ilmeklerle bu tarafı keseceğiz. Şu ilmeğimle bu tarafı keseceğiz. Sağ yönüne doğru ilmeklerimizi çevirerek keseceğiz. Biraz, biraz öksürüğüm var. Videolarda öksürmek istemiyorum. Bakın bu sefer de sol yöne doğru kestim. 1 2 3. Başına doladım. 2. Başına doladım. 1 2 3. Şimdi bu tarafa doğru kesim yapıyorum. Kestim. Şimdi bu tarafa doğru kesim yapıyorum. 1 2 3 ilmeğim düz. Şimdi 3 ilmeğimizi ördüğümüz için burada artırma yaptığımız için bu tarafta tekrar artırma yapacağız. Başına doladım. 2 tersimi örüyorum. Kenarlarda hep 2 ters bıraktım. Şimdi artırmamızı hep bu kesim tarafından arttıracağız. Arttırdım. Şimdi şu kestiğim ilmek, ikisini bir sola doğru kesim yapıyorum. Bakın ilmeklerimi çevirmeden ikisini bir arka önden alıp kesiyorum. Ters yönden. Bunları da çeviriyorum. Sola doğru kesim yapıyorum. Kestim. 1 2. Şimdi 2 ilmeğimi yanından arttırıyorum. 3 ilmeğimi yanından arttırmıştım. 1 2 3 4 ilmeğimiz ters. Bunlar da bir dahakine düz, ters ve düz olarak gidecek. 1 2 ilmeğim ters.
Bu kestiğim ilmek, bu keseceğim ilmek. İkisini bir sağ yöne doğru kestim. Ön yüzüne geldiğinde anlaşılacak. Tekrar sol yöne doğru kestim. 1 2 ilmeğimi yanından arttırıyorum. Diğerlerini ters arttırma yerine kadar iki ilmeğimi yanından tekrar arttırdım, yanından arttırıyorum. 2 ilmek örüyorum. Şimdi sağ yöne doğru kesiyorum. Sol yöne doğru kesiyorum. Bakın modeli sizin için fazla ilmek atarak modeli başladım ki anlaşılsın diye. Şimdi 1 2 ters, başına doladım. 4 ters, başına doladım. 2 ters. Şimdi şu kesmiş olduğum ilmekle kesecek olduğum ilmek bu, kesiyorum. 2 düzümü de örüyorum. Şimdi kenar ilmeğimi örüyorum. Şu şekilde sol yöne doğru kestim. Bakın bir tane kesme ilmeğim kaldı. Bir ördüm, başına doladım. 1 2 3 4 5 6. Bakın ilk önce buradan arttırmıştık. Şu iki düzün yanında. Sonra 4 düzün yanından arttırdık. Şimdi tekrar 5 düz olarak arttırdık. Başına doladım. Bir düz ördüm. Bakın modelimiz bu şekilde gidiyor. Kesme yerlerimiz bunlar. Ters yönünden de o şekilde gidiyor. Bunlar kesme ilmeğimiz. Bu da keseceğimiz. Kestim. Sol yöne doğru da kestim. Ters yüzünden de tekrar bu ilmeklerden kesme yapıyoruz. Arttırmayı da şuralardan artırıyoruz. Bir düz ördüm, arttırdım. Sonra modelimizi yerini değiştireceğiz. Bir düz ördüm. Bakın arttırdım, bir düzüm ördüm. Modelimi çevirerek kesiyorum. Tekrar sola doğru kestim. Bir düz arttırdım. Düzlerimi örüyorum.
Arttırdım. Bir düz çevirdim. Kestim. Kestim. Arttırdım. Şimdi arka yönlerini bir tık daha göstereceğim. Sıra başına kadar geleceğiz. Arka önden bir düzümü ördüm. 2 3 tersimi ördüm. Arttırdım. Sol yönü doğru kestim. Son kesimler yapıyorum burada. İlmeklerimi çeviriyorum. Sağ yön, sol yöne doğru kestim. Sağa kestik, sola kestik. Şimdi buradan arttırıyorum tekrar. Ön yüzünde modelimizin yerini değiştireceğiz. Arttırdım. Sağ yöne doğru kestim. Şimdi kesme ilmeğimiz belli oluyor zaten. Sola doğru kestim. Arttırdım. Sıra başına kadar geliyorum bu şekilde. Şimdi ön yüzüne geldim. Modelimizin yerini değiştiriyoruz. Bunları düz örüyorum. Düz örürken tekrar buradan arttırıyorum. Bakın şu arttırma yerinden tekrar arttırıyorum. 1 2 3 ilmeğimi ördüm. Şimdi şurada iki düz bırakmıştık biliyorsunuz. Onları da modele çeviriyoruz artık. Çevirdim. Sağ yöne doğru kestim. Şimdi sol yöne doğru kesiyorum. Buradan kesmeyi bıraktım. Artırıyorum. Burada modelimi oluşturdum. 1 2 3 düzümü ördüm. Tekrar arttırdım buradan. Bakın burada modeli kestiğimiz yere artık düz yapıyoruz. Bakın. Tekrar arttırdım. 1 2 3 düzümü ördüm. Bak ilmeklerimi çeviriyorum. Şurada ortadaki iki düzümüzle beraber kesme işlemi yapacağız. Kestim. Sol yöne doğru da kesiyorum. 1 2 3 düzümü ördüm ve şimdi model kurduğumuz yerden artırma yapıyoruz. Ortada yaptığımız gibi. Başına doladım. 3 düzümü örüyorum.
Şöyle çeviriyorum. Sağ yöne doğru kestim. Sol yöne doğru kesiyorum. 1 2 3 düzümü örüyorum. Başına doluyorum. 2 düz. Bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi başına doluyorum. 2 3 örüyorum. Şimdi burada arttırdığımız için burada bir ilmeğimizi artık şu şekilde kesim yapacağız. Ama tersten yapacağız. Bir ilmek de atmam gerekiyordu buraya. Şöyle de tersten arttırırız. Şimdi kesme işlemine buradan başladık. Buradan da arttırıyoruz. Şöyle kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bu kesme ilmeğim olduğu için çeviriyorum. Sol yöne kestim. 1, 2 tersimi ördüm. Şimdi 2 ters 3 olarak örüyorduk. Şimdi 2'ye düştü. 2'nin yanından artırma yapacağız. Arttırdım. Şimdi burada 3 tanesi ters olacak. 1, pardon 4 tanesi 2, 3, 4 arttırdım. 1, 2 tersimi ördüm. Bakın kesme yerine geldiğimde tekrar sola doğru kesiyorum. Şimdi ilmeğimi çeviriyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bir alt sırada ne yapmışsak aynısı. 2 tersimi örüyorum. Başına doluyorum. 4 ters. Şimdi ön yüzüne geldim. Ön yüzünde tekrar tersimi oluşturuyorum. Bakın burada 2 düzümü örüyorum. Ve 3 düzüm oldu şimdi. Başına doluyorum. Bir düzüm kaldı. Şöyle çeviriyorum ilmeklerimi. Sağ yöne doğru kestim. Şimdi sol yöne doğru kesiyoruz. Şurada yapmış olduğum işlem gibi. Bir ilmeğim kaldı. Başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ördüm. Başına doladım. Bir ilmeğimiz kaldı. Arka önden de o bir ilmeğimizi kapatacağız. Modelimizi biraz sırada yaptığımız yere tekrar getireceğiz buraya. Şimdi ben sıra başına kadar bu şekilde kapatıyorum. Şimdi sona geldiğimizde tekrar bakın burada düzlerimi örüyorum.
Burada bir tane kalacak. Bakın. Şuradan bir olan yerden artırmamı yapıyorum tekrar. Bir ilmeğim kalıyor. Kesiyorum. Şimdi iki tersimi örüyorum. Bakın bu şekilde geleceğiz. Şimdi pardon, burası yanlış oldu. Şöyle olacak. Bir tane ilmeğimiz kalacak burada. Tekrar oraya göstereyim size. Çünkü bu şeyde kesme ilmeğimiz son olacak. Evet, bir ilmeğimiz kalacak. Buradan arttırmamı yapıyorum. Bir örüyorum. Bir kesiyorum sağ yöne. İki ters. Döndüm. Bir düzüm ördüm. Şimdi son kesimleri yapıyorum. Bir dahakine beyaz sırada yaptığımız gibi modelimizi yer değiştireceğiz. Arttırdım. Terslerimi örüyorum. Bakın arttırdığım yerden belli oluyor zaten. Onu da ters yapıyorum, arttırıyorum. Şimdi iki ilmeğimizi kesiyoruz. Bunları da çevirerek kesiyorum. Arttırdım. Tekrar ters. Ön yüzünden tekrar modelimizi oluşturacağız. Yerini değiştirerek. Şimdi en başta kurulum yaptığımız modeli tekrar buradan kuruyoruz. Bir tersimi örüyorum. Bakın. Düzümü sağ yöne doğru kesiyorum. Burada kesmiyorduk. Şimdi kesiyoruz. 1, 2, 3 düzümü ördüm. Bakın bu en başta yaptığımız gibi buradan tekrar artırmamızı başlatıyorum. 1, 2 ördüm. Artırdım. 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. Sağ yöne doğru çevirdim. Her iki yönlerine kesme işlerimiz devam ediyor. Sola doğru kestim. En alt sıradan atmışsak şimdi aynısını yapıyoruz. Bakın model bu şekilde gidecek. Ben birkaç model öreceğim. Size göstereceğim modelimi. 3 ilmeğimi ördüm. Başına doladım. 2 ilmeğimi örüyorum. Başına doladım. 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. Sağ yöne doğru çevirdim.
Artık öbür sıralarda ne yapmışsak aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3 arttırdım. 2 düzümü örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Bu model örünce tam meydana çıkıyor. Birkaç model ördükten sonra model tam net çıkıyor hanımlar. Çok güzel bir model çünkü. Hemen ördüm. 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar en az sırada kesmiş olduğum yerden kesme işlemini başlatıyorum. Sonra da orada kestim. 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. Arttırdım. Bir düzümü ördüm. Şimdi iki tersimi de örüyorum. Arka yönlerine tekrar bu ilmekle bunu kesiyoruz. Bu ilmekle bunu kesiyoruz. Bunları şu 4 taneyi arttırmış olduğumuz 1, 2, 3, 4'ü ters yapıyoruz. Buradan artırma yapıyoruz. Bakın 1, ikisini kestikten sonra 2 ilmeğimiz kalacak. Artırma işlemini buradan yapacaksınız. Yani şuradan bunu ördükten sonra artırma işlemimiz buradan olacak. Yani oradan kafanız karışma yapmasın. Ben şimdi birkaç model öreceğim. Tam modelimin güzelliğini size göstereyim. Bakın hanımlar, modeli bitirdim. Yani şöyle 3 modellik yapmış oldum. Çok güzel bir model. Yeleklere yakışır, hırkalara yakışır bir model. Arka kısmı da bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Bakın açıldıkça daha güzel duruyor model. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Şimdi abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.